Evet. Bugünkü konumuz miyelodisplastik sendromlar. Miyelodisplastik sendrom deyince kemik iliği yetmezlikleriyle prezente olan bir hastalık grubu. Ee, öncelikli olarak da en sık görülen tipi anemi. altmış beş yaş üstü hastalara baktığımızda aneminin çok da nadir olmadığını, yani yüzde on gibi bir popülasyonda altmış beş yaş üstü hastalarda anemi olduğunu görebiliyoruz. Ee, anemi etiyolojilerine baktığımızda bu hasta grubunda yüzde otuz otuz beş kadarının nütrisyonel anemilerden, folik asit eksikliği, B on iki asit eksikliği, demir eksikliği gibi tabloların olduğunu, yüzde otuz kadarında ise kronik hastalıklara bağlı ilerleyen yaşla birlikte toplumda görülen işte diyabet, hipertansiyon, romatizmal hastalıklar, malign hastalıklar, otoimmün hastalıklar gibi hastalıkların birikimsi olarak bu yaş grubunda geldiğinizde birçok bireyde toplumda hastalıkların olduğunu görüyoruz ve kronik hastalıklar anemisi dediğimiz bu hastalıkların seyrinde ortaya çıkan aneminin de altmış beş yaş üstü hastalardaki aneminin yüzde otuz kadarından sorumlu olduğunu biliyoruz. Ee, <clears throat> kalan yüzde otuz kadarında ise açıklanamayan dediğimiz altta başka nedenden aranılması gereken anemiler var. Peki, miyelodisplastik sendromlara dönecek olursak karşımızda ne var? Sitopeniler var. Kemik iliği yetmezliklerinde de bahsettik. Sitopeni dediğimiz zaman hastada anemi, trombositopeni, lökopeni biri veya birden fazlasının bir arada olması hali. İşte tek bir seride sitopeni varsa işte anemi veya trombositopeni diyoruz. Her üç seri birden etkilenmişse o zaman pansitopeni diyoruz. <clears throat> E, miyelodisplastik sendromlarda bunun yanında inefektif eritropoiezis dediğimiz, yani kemik iliğinde bir üretim var, hematopoiez basamakları ilerliyor. Ancak e, olgun, sağlıklı, periferik kanda dolaşmasına müsaade edilmeyen hücrelerin tamamı, e, üretilen hücrelerin tamamının böyle olmadığını ve bir kısmının kemik iliğinde retiküler sistem tarafından parçalandığını görüyoruz. Yine anemi ve inefektif eritropoiezin yanında belirgin bulgu miyelodisplastik sendromlarda displazi dediğimiz o morfolojik karakterlerinin bozulduğunu görüyoruz. Ee, yine miyelodisplastik sendromlarda hastaların takiplerinde, klinik seyirlerinde lösemik transformasyon riskinin de topluma göre daha yüksek olduğunu biliyoruz. Miyelodisplastik sendrom hasta diye bir araya toplanmış olan hastalıkların aslında heterojen olduğunu, birçok farklı hastalık grubunun içerisinde yer aldığını ama bunların hemen hemen hepsinin de klonal olduğunu, yani malign bir hastalık olduğunu biliyoruz.
Edemedik. Evet. <clears throat> Sonuç miyelodisplastik sendrom. Peki sebep ne diye baktığımız zaman öncelikli olarak miyelodisplastik sendrom olması için kök hücrede bir disfonksiyon olması gerekiyor. Disfonksiyon yani sağlıklı hücrelere evrimleşme, yani transforme olma özelliğinin bozulduğunu, ortaya çıkan hücrelerin daha sağlıksız, fonksiyon anlamda daha zayıf hücreler olduğunu görüyoruz. Peki bu nasıl, bunun sebeplerine baktığımızda işte epigenetik değişiklikler dediğimiz, gerek primer hematolojik hastalıkların seyrin, e, şeyinde gördüğümüz işte genetik mutasyonlar, sitogenetik ya da moleküler mutasyonlar e, ile birlikte D N A'nın direkt kendisine hasarı olmayan ama işte D N A'nın kodlanmasında driver özelliği olan D N A kenarında yerleşen işte D N A'nın sarmalının uygun bir şekilde e, muhafaza edilmesini sağlayan yardımcı proteinler vardı. S proteinleri, S proteinleri gibi. Onlardaki bozuklukların buna neden olabileceğini, hücrenin normalde apoptoza gitmesi gerekirken apoptoza gitmesinin engellenmesiyle birlikte kök hücrede bir disfonksiyon olduğunu, immün disfonksiyon dediğimiz yani <clears throat> miyelodisplastik sendroma neden olan hastalıkların arasında işte uzun süre devam eden otoimmün hastalıkların var olduğunu biliyoruz. Bunun yanında bu hastalıkların tedavisinde kullanılan immün süprese edici ajanlar veya yine hematolojik, onkolojik malignitelerin tedavisinde kullanılan immün modülatör ilaçların da miyelodisplastik sendromlara sebep olabildiğini biliyoruz. Çevresel ve doğrudan toksisite, yani işte radyasyon maruziyeti, güneş maruziyeti, sigaradaki toksinlere maruziyet veya kimyasal maruziyetlerinin de <clears throat> miyelodisplastik sendromlarda suçlandığını biliyoruz. Dolayısıyla miyelodisplastik sendrom için tek bir sebep söylememiz mümkün değil. <clears throat> Epidemiolojisine baktığımızda çok sık bir hastalık mı? İlk bakışta çok sık gibi durmuyor. yüz binde iki beş arasında. Ancak ilerleyen yaşla birlikte sıklığının arttığını biliyoruz. İşte yetmiş yaş üstündeki kişilerde yüz binde yirmiye kadar yükseliyor. Tipik M D S'li hasta dediğimiz zaman akla gelecek ne? Yaşlı kişiler. Ve erkekler biraz daha fazla M D S'ye yatkınlar. Yani cinsiyet oranına baktığımızda erkeklerde daha sık görülen bir hastalık bu, bu karşımıza çıkıyor. E, hastaların yüzde elli kadarında da sitogenetik anomaliler tespit edilebiliyor. İlerleyen dönemlerde, bu hastalık tespit ettikten sonraki ilerleyen dönemlerde bu sitogenetik anomalilerin daha da arttığını biliyoruz. Sitogen şey dedik, yaş dedik, evet.
Yani miyelodisplastik sendromu daha genç yaşlarda da tanı konulabiliyor. Yani otuzlu kırklı yaşlarda da miyelodisplastik sendrom tanısı alan hastalar var. Ancak bu M D S popülasyonunun çok az bir kısmını, toplumun da çok çok daha az bir kısmını oluşturuyor. İlerleyen yaşla birlikte işte altıncı yedinci dekatlarda miyelodisplastik sendrom insidansında belirgin artış oluyor. <clears throat> Şimdi kimde M D S tanısını koymak için uğraşacağız? Hasta bize pardon sitopeni ile gelecek ve ben bu sitopeniyi açıklayamayacağım. Ne dedim? Hani anemi olabilir, hipopeni olabilir, trombositopeni olabilir. Anemi ise açıklamak için neye bakacağım? İşte nütrisyonel bir anemidir, organ disfonksiyonuna bağlı bir anemidir, kronik hastalıklar anemisi midir? Onlara bakacağım. Hastada bir trombositopeni ya da lökopeni varsa, hasta altında yatan bir lösemi var mı? Kemik hücre infiltrasyonu, kemik infiltrasyonu var mı? E, sitopeniye neden olacak bir ilaç kullanımı var mı? Sitopeniye neden olacak bir otoimmün hastalık var mı? Gibi ayırıcı tanıyı genişleteceğim. Ve ben bu ayırıcı tanıyı genişletirken açıklayamayacağım. Yani başka bir hastalıkla açıklanamayan bir sitopeni olması lazım. Miyelodisplastik sendromdan ne zaman şüpheleneceğim? Sitopenilerle birlikte hastanın periferik yaymasına baktığımda displazi bulguları da varsa, displazi dediğimiz şey sadece M D S'ye özgün bir durum değil. Alkileci ajan kullananlarda, otoimmün hastalığı olanlarda, e, kronik enfeksiyöz hastalıklarda, akut miyelodisplasi, akut lenfosit lösemilerin seyrinde de displazi görülüyor. Ancak hani o, o tarz hastalıklara zaten baktım, onları tespit edemedim ve displazi bulguları varsa ben bu hastada açıklanamayan sitopeniyle birlikte displazi varlığında miyelodisplastik sendromun tanısına doğru yönlendireceğim. Tavsiye edilen testler, yani nelere bakmak lazım? Mutlaka hastanın fizik muayenesini ve anamnezini detaylı almam gerekiyor. Bu pardon, bu detaylı anamnezi aldıktan sonra zaten ayırıcı tanıdaki diğer hastalıkları mutlaka aklımıza getirmemiz lazım. Örnek, hasta bize anemiyle geldi. E, demir eksikliği anemisi tespit edemedim. B on iki eksikliği anemisi tespit edemedim. Ama hastanın işte bir romatoid artriti var ve kontrol altında değil. O zaman ben bu hastada ayırıcı tanıda ne yapmam lazım? Romatoid faktörüne bakmam lazım. Veya hasta geldi, yine nütrisyonel anemiler değil ama anemisi var. Acaba hastanın bir bakıyorum karaciğer enzimlerinde hafif bir yükselme var. Bir kronik hepatiti var mı? Karaciğer parenkim yetmezliği var mı diye. Yani ayırıcı tanıda hastanın hikayesi ve fizik muayenesi bize diğer hastalıkları göstermesi lazım. Ayırıcı tanının için detaylı anamnez ve fizik muayene yaptıktan sonra tam kan sayımı, retikülosit sayımı, periferik yaymanın morfolojik incelemesini yapıyoruz.
Yine ekartasyon açısından kemik iliği aspirasyonu, biyopsisi ve genetik testlerini istiyoruz. Demir boyası niye yapıyoruz? İşte miyelodisplastik sendromlarda alt gruplarından bir tanesi de sideroblastik anemi. Orada da demir birikimi var. Mutlaka bakmak lazım. Şimdi bunları yaptıktan sonra miyelodisplastik tanısını koymamız gerekiyor. Morfolojik değerlendirme yapıyoruz. Klinik değerlendirme yapıyoruz. Diğer tanıları ekarte ediyoruz. Sonuç miyelodisplastik sendrom. Yani miyelodisplastik sendrom neymiş? Bir ekartasyon tanısı. Hastada bu bulguları izah edebilecek solid bir tümör, hematolojik bir malignite, otoimmün bir hastalık, kronik viral bir enfeksiyon tespit edemediğimiz durumlarda o zaman hastada miyelodisplastik sendrom deyip o yola ilerliyoruz. Peki miyelodisplastik sendrom derken neye bakacağız? Eritropoietine bakıyoruz. Dedik ki zaten nütrisyon özelliklerine baktık. Demir yüklenmesi açısından baktık. Ya da demir eksikliği açısından baktık. Transfüzyon hikayesi. Yani anamnezde yine bize yol gösterecek. Miyelodisplastik sendromda ne dedik? Refrakter, yani sebat eden bir sitopeni var. Hastanın anamnezini sorguladığımızda işte hasta işte yetmiş beş yaşında erkek bir hasta, son bir yıl içerisinde birkaç kez halsizlik nedeniyle doktora başvurmuş. Kan değerinin düşük olduğu söylenerek kendisine kan verilmiş ama bir tanı söylenmemiş gibi. O zaman transfüzyon hikayesi bize miyelodisplastik sendrom açısından şüphelendiğimiz her hastada takip etmemiz gereken bir parametre. Gözden şematize edecek olursak hastada sitopeni var. Sitopeninin yanında displazi bulgularını arıyoruz, olmasını istiyoruz. Kemik iliği incelemesi yapacağız. Kemik incelemesinde özellikle lösemik hastalıklar açısından blast artışı var mı yok mu diye bakıyoruz ama M D S'de de bir miktar blast artışı olabiliyor. Ondan bahsedeceğiz. Beraberinde sitogenetik bozukluk var mı yok mu? Mutlaka M D S'de sık görülen sitogenetik anomalilerin varlığını araştırıyoruz. İşte monozomi Y, delesyon yirmi iki, trizomi sekiz gibi veya diğer moleküler anomaliler gibi M D S'de sık görülen bazı sitogenetik anomaliler var. Onları araştırıyoruz. Blastlarına baktığımızda işte yüzde yirmi ve üzerinde blast olduğu zaman akut miyeloid lösemi ya da akut lenfoid lösemi diyorduk. yüzde yirminin altındaysa o zaman miyelodisplastik sendromlara doğru yöneliyoruz. Displaziyi nasıl tespit edeceğiz? İşte şey, <clears throat> e, displazik hücreyi morfolojik olarak gördük. O seriye ait hücrelerin yüzde ondan fazlası displazikse, displazikse biz o seride displazi var diyoruz. Yani hastanın anemisi var. Periferik yaymasına baktım. Eritrositlerin içerisinde yüzde ondan fazla target selleri, Akantositleri, ekinositleri, normal morfolojisi bozuk hücreler yüzde ondan daha fazlaysa o zaman eritroid seride displazi var diyorum. Veya hastanın nötropenisi var. Baktım nötrofillerine, hiposegmentasyon, hiposeg-, hipersegmentasyon var. Bu durum yüzde onun üzerinde ise o zaman e, şey diyoruz. Miyeloid seride displazi var diyoruz. Ya da hastanın trombositopenisi var ve periferik yaymasına baktım. Dev trombositleri, hipogranüle trombositleri var ve bunlar yüzde ondan daha fazlaysa o zaman megakaryoid seride displazi var diyorum periferik yaymaya göre. Ben bir de kemik incelemesini yapmam gerekiyor. Yani displazi bulguları olacak. Displazik hücreler yüzde onun üzerinde olacak. Kemikliğinde blast oranı yüzde yirminin altında olacak. Hepsi şart mı? Hepsi şart değil ama hepsini üst üste koyduğunuzda kesin M D S diyebiliyorsunuz. Ee, ama sadece displazi bulguları olup blast artışı olmayıp sitogenetik anomalisi olmayan hastalarda da iyi bir anamnez muayene yaptığınız başka bir hastalık bulgusu yoksa tanı yine M D S olarak kabul ediliyor. Hasta bize hangi klinik bulgularla gelir? Etkilenen seriye ait sitopenilerin ortaya çıkardığı klinik bulgularla geliyor. Hastada e, eritroid seri etkilenmişse hasta bize semptomatik anemiyle gelecektir. E, M D S'li hastalara baktığımızda anemi kliniğin yüzde altmış seksende, yani M D S tanısı koyulan hastaların yüzde seksen kadarında anemi semptomu bulunuyor. Anemi semptomu olarak da hani diğer anemilerde olduğu gibi yorgunluk, güçsüzlük, efor dispnesi, nefes darlığı, solgunluk karşımıza çıkabiliyor. E, hastada nötropeni varlığında ya da nötrofil fonksiyonlarının bozukluğuyla birlikte bize fırsatçı enfeksiyonlar ile başvurabiliyor. Nötropeni de M D S'li hastaların yaklaşık olarak yüzde elli altmışında karşımıza çıkıyor. E, derin trombositopeni çok sık değil. Yani anemi ve nötropeniye göre daha az karşımıza çıkıyor. E, trombositopeniye bağlı olarak işte mukokutanöz kanamalarla hasta bize gelebilir. Diş eti kanaması, epistaksis, morarma, döküntü gibi ve hastaların yani yarısından daha azında. Hasta bize hani trombositopeni ile başvurabiliyor ama sonuçta trombositopeniye ait, ait semptomla başvurması için trombosit değerinin çok çok daha düşük olması gerekiyor. <clears throat> F A P sınıflamasını geçiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü sınıflamasına bakacağız. Dünya Sağlık Örgütü sınıflamasına baktığımızda miyelodisplastik sendromları çeşitli alt gruplara ayırmış. R A dediğimiz refrakter anemi, yani hastada diğer sebeplerle izah edemediğimiz displazi bulgularının olduğu refrakter bir anemisi var ve bu anemi zaman içerisinde düzelmiyor. M D S tanısı koyduk. Sadece anemi varsa adı refrakter anemi. Blast artışı yok.
E, sideroblast boyası yaptık. Hastanın aneminin yanında kemikliğindeki o demir ihtiva eden sideroblast hücresinin arttığını gördük. O zaman refrakter anemi ring sideroblast, yani ring sideroblastlı refrakter anemi. Hastanın sitopenileri birden fazla seriyi etkilemişse refrakter sitopeni multilineage displazi. <clears throat> Hastanın birden fazla serisi etkilenmiş ve kemikliğinde de sideroblast artışı varsa ring sideroblastlı e, multilineage displazi diyoruz. Şimdi buradan sonra tablo biraz daha değişiyor. Ne demiştik? Kemikliğinde blast artışı var mı yok mu diye bakıyoruz. E, kemikliğindeki normal sağlıklı bireyde yüzde beşin altında blast olması lazım. Normal sağlıklı bir bireyde blast dediğimiz şey ile akut lösemili hastadaki blast dediğimiz şey aynı değil. Sonuçta biz blast neye diyoruz? Morfolojik olarak diğer hücrelere benzemeyen, ayırt edemediğimiz hücrelere diyoruz. Yani normal sağlıklı bir erişkinin kemikliğine baktığım zaman ben hematolog olarak yüzde beş kadar tanımlayamadığım hücreyle karşılaşabilirim. Ne diyor? Aa, gerçekten mi? Siz bu uyarıyı görüyor musunuz?
Hayır.
Arkadaşlar. Şimdi şey, Zoom bana bir uyarı veriyor da bu görüşmeniz on dakika sonra bitecektir diyor. Lütfen sürümünüzü yükseltin gibi bir şey diyor. Ee, upgrade diyeyim. Nasıl upgrade edeceğiz? Bakalım. Neyse. Bittiği yerde bir bakarım. Tamam mı? Eğer biterse. Şimdi bunu kaydedelim. Ne dedik? Şuradan devam ediyorduk. Ee, yüzde beş ile on arasında blast artışı varsa e, artmış blastı refrakter anemi bir. yüzde on yirmi arasında blast artışı varsa artmış blastı refrakter anemi iki olarak adlandırılıyor. Ee, <clears throat> genetik anomaliklerinden beş Q delesyonu tamamen diğerlerinden biraz klinik olarak ayrılıyor. Çünkü e, prognozu daha iyi ve tedavi alternatifimiz daha fazla. O yüzden bunu ayrı bir başlık olarak almışlardı Dünya Sağlık Örgütü iki bin sekiz sınıflamasında. Bir de diğerlerine benzemeyen, bu gruplara uymayan, sınıflandırılamayan miyelodisplastik sendrom dediğimiz bir ayrı başlık daha var. Evet. E, sınıflamanın önemi ne? Dünya Sağlık Örgütü sınıflamasına baktığımızda evet, prognostik olarak ciddi farkların olduğunu, hastaları birbirinden prognozunu ayırabildiğini görüyoruz. beş Q delesyonu sendromunun prognozu en iyisi iken artmış blastı refrakter anemi ikinin prognozunun çok kötü olduğunu, akut lösemiye benzer bir prognoza sahip olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla hastanızı daha iyi tanırsanız tedavi kararını daha iyi verirsiniz. Şimdi Uluslararası Prognostik Skorlama Sistemi dediğimiz bir sistem var. Bu hastada M D S tanısı konduktan sonra prognozla ilgili o sınıflamanın dışında ayrı bir e, prognostik bilgi veriyor. Biz burada ne yapıyoruz? Bakıyoruz. İşte hastanın kemik iliği blast oranına bakıyoruz. Sitogenetik anomalisinin tipine bakıyoruz ve sitopeninin derinliğine bakıyoruz. Tek seride sitopeni varsa sıfır, birden fazla seride sitopeni varsa sıfır beş. Kemik iliğindeki blast oranı yüzde beşin altındaysa sıfır, beş on arasındaysa sıfır beş, on yirmi arasındaysa bir buçuk puan. Sitogenetiklerde iyi risk, sitogenetik bulgular varsa sıfır, ortaysa sıfır beş, kötüyse bir puan alıyor ve bu puanları topluyorsunuz. Topladığınız zaman e, sıfır puana I P S S düşük diyoruz ve medyan sağ kalım beş nokta yedi yılken eğer hastanın iki buçuk puan ve üzerinde bir puanı varsa I P S S'i yüksek ve ortalama sağ kalım ne demiştim? Lösemidekine benzer olarak sıfır nokta dört yıla kadar düşüyor. Dolayısıyla prognoz önemli. Peki hastaya M D S tanısı koydunuz. Koyduktan sonra bir tedavi planlamanız gerekiyor. Miyelodisplastik sendromların tedavisinde alternatiflerimiz çok geniş ve çok dar. Çok geniş derken yani M D S tanısı koyup sadece destek tedavisi dediğimiz verdiğimiz hastalar olabiliyor. Büyüme faktörleriyle takip ettiğimiz hastalar olabiliyor. İmmünmodülatör ilaçlarla takip ettiğimiz hastalar olabiliyor. Ya da alojenik kemik iliği nakli yaptığımız hastalar var. Hastanın prognozuna göre, hastanın e, kliniğinin ağırlığına göre, hastanın klinik performans skorlamasına ve komorbid hastalıklarına göre sizin vereceğiniz tedavi alternatifi değişiyor. Örneğin hasta kırk yaşında genç, komorbid hastalığı olmayan ve M D S R A F iki ile başvuran bir hastaysa bu hastada tercih edeceğim tedavi alojenik kemik iliği transplantasyonu olur. Bir diğer taraftan uç örnek vereyim. doksan iki yaşında K O A H'ı olan, iki kez M I geçirmiş, koroner stenti olan, diyabeti, hipertiroidisi, orta düzeyde böbrek yetmezliği olan, performans skoru düşük, günün büyük çoğunluğunu yatakta geçiren bir hasta bana anemi ile başvurmuş ve tanısı M D S refrakter anemi olmuşsa o zaman bu hastaya yapacağım tek şey sadece transfüzyon olacaktır veya nütrisyonel destek olacaktır. Geniş bir range'imiz var. Hastaya göre değişir. Şimdi tedavi yaklaşımını bir iki örnekten de anlayacağınız şekilde hastanın riski ve komorbid hastalıkları belirliyor. Ee, <clears throat> düşük orta riskli bir hastaysa e, Agresif tedavilerin beraberinde morbiditelerinde artış olduğu için izle ve bekleyi tercih edebiliyorsunuz. Eritropoietini bir miktar düşükse, düşük değil de yani çok aşırı artmamışsa eritropoietin, nötropenisi varsa G C S F, beş Q delesyonu varsa lenalidomid, sitopeni derin ve kemikli yetmezliği, e, kemik iliğinde selülerite de biraz düşükse o zaman e, aplastik anemiye benzer bir şekilde A T G, siklosporin tedavilerini verebiliyoruz. Ama orta yüksek riskli hastalarda işte komorbid hastalıkları varsa destekleyici tedavi verirken daha genç komorbid hastalığı az olan hastalarda yoğun kemoterapiler denenebiliyor. <clears throat> e, M D S'ye bağlı anemi dedik ki hastaların yüzde altmış sekseninde anemi oluyor. E, ve bu anemi genellikle hastaların günlük yaşam aktivitelerini bloke edecek şekilde halsizlik, yorgunluk, nefes darlığı gibi semptomlara yol açıyor. Hemoglobin düzeyi sekiz gramın altına düştüğü zaman birçok hasta günlük işlerini yapamayacak. Yani günlük işlerden kasıt kendi öz bakımı değil ama işte eğer işte öğrenci ise dersini işleyemeyecek, bir hekimse hastasına bakamayacak, bir şoförse aracını kullanamayacak kadar halsiz hissedebiliyor. Dolayısıyla bu hastalarda transfüzyonla yaşam kalitesini arttırmayı sağlayabiliyorsunuz. Hedef hemoglobin genellikle bu hastalarda on gram ve üzeri şeklinde takip ediyoruz. Peki on grama hedeflerken sadece hemoglobin düzeyine mi bakıyoruz? Hayır. Hastanın yaşına, komorbiditesine, yaşam tarzına ve çalışma koşullarını göz önünde bulundurmak lazım. Yani diyelim ki yeni M I geçirmiş K O A H olan bir hastada bazen siz on iki grama kadar hemoglobin düzeyini yükseltmek isteyebilirsiniz. Ya da sedanter yaşayan, kendi öz bakımı başkaları tarafından karşılanan bir hastada hemoglobini sekize kadar da düşürebilirsiniz semptomatik olmadığı sürece. <clears throat> Transfüzyonu <clears throat> ne demişiz? Transfüzyon. Temel. Hani anemi semptomlarının düzeltilmesi için, yaşam kalitesinin arttırılması için, sağ kalım sürvenin uzatılması için biz transfüzyon desteği başlıyoruz bu hastalara. Yalnız şunu akılda tutmamız gerekiyor. Transfüzyon bağımlı hale gelen hastalarda verdiğiniz her bir ünite eritrosit transfüzyonu ile hastaya iki yüz miligram kadar elementer demir vermektesiniz. iki yıl boyunca her ay ortalama iki ünite alan transfüzyon alan bir hastanın yaklaşık olarak ne kadar kan vermiş olursunuz? kırk sekiz ünite kadar kan vermiş olursunuz. Ciddi bir demir yükü ortaya çıkar. Ne demiştik demirin hemostazında? Demir vücuttan hani gastrointestinal yöntemle veya genitoüriner yöntemle veya ekshalasyon yöntemiyle atılan bir madde değil. Dolayısıyla vücutta birikiyor. Vücutta biriktiği zaman ne olacak? Transfüzyonel hemosiderozis dediğimiz uç organ yetmezliğine neden olacak ve bu birikimin engellenmesi E, hastadaki diğer e, hastadaki organların korunması açısından gerekiyor. <clears throat> Peki. Bu birikimi öncelikli olarak takip ediyoruz ki acaba ne kadar birikiyor? Bunu takip ederken bazı elimizde araçlar var. Bunlardan bir tanesi serum ferritini, bir diğeri T iki yıldız M R. Bu M R yöntemiyle kalp ve karaciğer dokusundaki demir birikimi hakkında bilgi alabiliyoruz. Bir diğer yöntem ise daha önceleri kullanmış olan karaciğer demir konsantrasyonu görmek için karaciğer biyopsisi, sonuçta invaziv bir yöntem. Belki tanısal amaçlı olarak kullanılabilir ama takipte kullanımı çok pratik değil. Yine R iki M R'da karaciğerdeki demir birikimi hakkında bize bilgi verebiliyor. Ferritine yakından bakacak olursak kolay uygulanabilir. İnvaziv değil, maliyeti düşük. Dolayısıyla diğer yöntemlere göre daha önde duruyor. Ne demiştik ferritin için? Depo demirini gösteren bir parametre. Özellikle de hastada eşlik eden bir enfeksiyon yoksa, enflamasyon yoksa kemikli depo demirinin en iyi yansıtan parametrelerden bir tanesi. Ancak enfeksiyon varlığında, enflamasyon varlığında, kronik karaciğer parenkim hastalığı varlığında veya eşlik eden bir malignite varlığında ferritinin ölçücülüğü biraz ne olacak? Düşecektir. Çünkü ferritin akut faz reaktanı ve bu durumlarda ferritin düzeyi artacaktır. Şimdi biz hastalara transfüzyon yapıyoruz. Demir ihtiva eden eritrosit süspansiyonu veriyoruz ve demir birikmeye başlıyor. Bu birikimi engellemezsek ne olur? Biriken demir öncelikli olarak endokrin organlarda, yani tiroidde, paratiroidde, sürrenal bezde ve pankreasta birikir. Bunun yanında ciltte birikebilir. Kalp ve karaciğer dokusunda biriktiğini, beyinde biriktiğini biliyoruz. Ve sonuç olarak bu organlarda disfonksiyon.